Sevgili okurlarım, dün de yazmıştım. yedi Şubat iki bin yirmi altı benim için çok önemli ve anlamlı bir gün. Çünkü gazeteciliğe yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi günü başlamıştım. Dün itibarıyla ellinci yıla adım attım. Artık ben de yarım yüzyıllık gazeteciyim. Dünkü yazımda o günün öncesinden günümüze kadar neler yaptığımı, neler yaşadığımı kısaca anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise farklı bir şey yapacağım. Sizlere bu elli yılın hesabını çok özetle vereceğim. Şimdi anlatacaklarım konusunda iddialıyım. Bir tek sözcüğünde bile yalan, yanlış, abartma olmayacaktır. Bu meslekte gazeteci olsun veya olmasın her türlü insanı tanıdım.
İyiler, kötüler, dürüstler, üçkağıtçılar, yağcılar, yalancılar, yolsuzluk yapanlar. Bugün dahil bu ülkeyi nasıl çapsız tiplerin yönettiğine, devleti yönetenler dahil o büyük zannedilen çoğu kimselerin aslında nasıl küçük olduğuna defalarca tanık oldum. Aynı gerçek biz gazeteciler için de geçerlidir. Aramızda her türlü insan vardır. Meslektaşlarımdan bugüne kadar bazı okkalı kazıklar yedim ama iddialı söylüyorum, hiç kimseye kazık atmadım. Bugüne kadar benden genç veya yaşlı yüzlerce gazeteciyle tanıştım. Birlikte veya farklı ortamlarda görev yaptım. Bana saygısızlık etmeye kalkışan ikisi dışında hiçbirine saygısızlık etmedim.
Hele genç ve deneyimsiz muhabir arkadaşlarıma kendi çapımda hep sahip çıkmaya, bir şeyler öğretmeye, yol göstermeye çalıştım. Medyada inanılmaz bir sömürü çarkı var. Gerek bana ve gerekse başkalarına yapılan haksızlıklara karşı çıkmayı hep görev bildim. O yüzden de geçmişteki gazete yönetimleriyle aram çoğu zaman iyi olmadı. Sıradan ve torpilsiz bir muhabir olarak adım attığım bu meslekte hep çalıştım. Hele ilk yıllarda gecelerim ve gündüzlerim sürekli çalışarak geçti. Torpiliniz ve arkanız yoksa bir yere gelebilmek için sürekli çalışıp kendinizi kanıtlamak zorundasınız. Benim arkam, ekibim ve torpilim hiçbir zaman olmadı.
Bugüne kadar binlerce habere, söyleşiye ve köşe yazısına imzamı attım. Bu meslekte en tepelere yükselirken hiç kimsenin omuzlarına basmadım, kalleşlik yapmadım, arkadan vurmadım, yönetime şikayet etmedim, jurnalcilik ve ispiyonculuk yapmadım. Üstelik hiç kimseye yağcılık ve yalakalık yapmadım, baş eğmedim. Bütün bu süreçte bir şeyi çok net öğrendim. Gazetecilikte bir yere hak ederek gelmek çok zordur. Ama geldiğin yerde kalmak daha da zordur. Sanırım ikisini de başardım. Belki inanmayacaksınız ama bu elli yıl boyunca işimden bir gün olsun kaytarmadım. İşimi, görevimi ve okurlarımı her zaman ciddiye aldım. Mesleğime ihanet etmedim. Bizim meslekte çok yaygın olan birilerinin ekibi ve adamı olma, sırtını sağlam yere dayama ilkesine asla rağbet etmedim ve kimsenin koruması altına girmedim, dümen çevirmedim. Siyasilerle de aynı uzak ilişkiyi sürdürdüm. Hiçbir siyasetçinin, hiçbir partinin sesi olmadım. Vicdanım, yurt sevgim ve gazetecilik birikimlerim neyi emrediyorsa onu yaptım. Mesleğime çok büyük bir aşkla bağlı kaldım. Ama itiraf edeyim ki bu aşk medyanın bu pislik ortamında biraz azaldı.
Bazen de yazılarımda kavga ettim. Kapıştıklarım arasında bir tane adam gibi adam yoktu. Karşıma hep entel, liboş, şeriatçı, Kürtçü, üçkağıtçı takımı çıktı. Onlara en ağır yazıları yazmaktan asla kaçınmadım.
Benim kaderimde her zaman iktidar sahipleri, güçlüler, egemenler, ülkeyi soyanlar, din tüccarları ve onların emir kulları ile. Bu elli yıl içerisinde kendim ya da başkaları için asla iş takibi yapmadım. Gazete yönetimlerinden de bu doğrultuda bir istek bana hiçbir zaman gelmedi. Kursağıma bir kuruş haram, yasa dışı, ahlak dışı, kural dışı para girmedi. Her iktidar döneminde açığımı aradılar, bulamadılar. Yedi sülalemi araştırdılar, yine bulamadılar. Çocukluğumdan beri bir tek açığımı bulsalar beni mahvederlerdi. Gazetecilik yaptırmazlardı da asıl ben insanların yüzüne nasıl bakardım? Bizim meslekte bir kural vardır. Geçmişinde şu veya bu biçimde açığı olan köşe yazarı hiç kimseyi eleştiremez.
Zira açığının bir gün yüzüne vurulacağını bilir ve hep suya sabuna dokunmayan konularla ya da iktidarlara ve egemenlere hoş görünerek vaziyeti idare eder. Yazılarına bakın, onların kim olduğunu anlarsınız. Her zaman eleştiren gazeteci oldum. Yağcılık yapmak, övgü düzmek kolaydır da eleştirmek biraz yürek ister. Bence gazeteci öven değil, eleştiren kimsedir. Her iktidar döneminde bunu yaptım. Hırsızların, namussuzların, ülkemizi soyanların, sömürenlerin, din tüccarlarının, bölücülerin üzerine elimden geldiğince gittim. Hakkımda nice ceza ve tazminat davaları açıldı. Öyle zamanlar oldu ki günümün yarısını mahkemelerde, adliye koridorlarında geçirdim.
Recep Tayyip döneminde sadece Cumhurbaşkanına hakaretten hakkımda bir sürü davalar açıldı. Bir tek hapis cezası aldım. Tazminat davalarında kaybettiklerim elbette oldu. Mesleğimde hiç kimseye, topluma ve hele de genç gazetecilere hava atmadım. Gösteriş yapmadım. Hiçbir zaman şımarmadım. Sadece iyi bir ürün sergileyen gazetecileri keşke bunu ben yazmış olsaydım diye olumlu anlamda kıskandım. Yazılarımı ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda, Mustafa Kemal Atatürk'ün aydın izinde, kelle koltukta ve nice tehditler alarak yazdım. Lüks yaşantım asla olmadı. Davetlerde, resepsiyonlarda, gece hayatında, aile ve dost çevresi hariç yer almadım.
Hep egemenlerin sofrasında ve davetlerinde hiç bulunamadım. Sosyeteye de giremedim. Hayatım genelde gazeteyle ev arasında, en mütevazı biçimde geçti. Peki ama bu elli yıl benim açımdan hep güzel miydi? Hayır. Zamanımın epeyce bir bölümü de beni ezmek, sindirmek, korkutmak, harcamak, tasfiye etmek için çalışanlarla boğuşarak geçti. Allah'a bin şükür her mücadeleden alnımın akıyla çıktım. Üzerime bir tek leke sürmeleri mümkün olmadı. Medyanın bu acımasız kurtlar sofrasında hiç kimseye yem olmadım. Baş eğmedim, eğilip bükülmedim, ilkelerimden ödün vermedim. Ruhumu ve kalemimi satmadım. Gün geldi kırıldım ama eğilmedim. Dönek olmadım, korkmadım, kıvırtmadım. Beynimden geçenleri aynen yazdım.
Sizleri asla kandırmadım. Hiçbir zaman özel ekibim, danışmanlarım olmadı. Böylelerine bazen imrendiğim oldu. Yine olumlu anlamda kıskandım. Ne yaptıysam her şeyi bazen bilenlere danışarak, çoğu zaman tek başıma kendi gazetecilik anlayışım ve sorumluluk duygumla yaptım. Ve şimdi içtenlikle söylüyorum, gazetecilik yaşamımın en mutlu, huzurlu ve özgür günlerini Sözcü'de yaşıyorum. Sansürsüz, baskısız, kavgasız, karşılıklı saygı, sevgi ve dostluk ortamında. Hep bunu özlemiştim. Peki bu elli yıl içerisinde hiç hatalarım, yanlışlarım, eksiklerim olmadı mı? Yazılarımda bazen dikkatsizlik ve ihmalden kaynaklanan hatalarım elbette oldu. Yaptığım bazı haksızlıklar da mutlaka olmuştur.
Ama sizleri hiç kandırmadım. Eksiklerime gelince, bazı konuları bilerek veya bilmeyerek ıskaladım ve yazamadım. İkincisi ise sizlerden gelen iletilerin tümünü okuyorum ama yanıt veremiyorum. Bunlar için özür diliyorum. Yani dört dörtlük gazeteci oldum dersem inanmayın, sizi kandırmış olurum. Bu iddialı yazıyı kamuoyunun ve yüz binlerce siz sevgili Sözcü okurlarının önünde yazıyorum. Bu meslekte dünkü ve bugünkü ellinci yıl yazılarım benim için önemliydi. Çünkü sizlere ve kamuoyuna bu uzun, yorucu, mutluluk, mutsuzluk ve gerilimlerle geçen yılların bir hesabını vermek zorundaydım. İçimden taşan şu duyguları herkesin bilmesini istedim. Sevgili okurlarım, sizler benim her şeyim, güç kaynağım, manevi desteğimsiniz. Gücümün çoğunu her zaman sizlerden aldım. Bu uzun yıllar boyunca ülkeme, milletime ve mesleğime karşı görevimi biraz olsun yerine getirmeyi başardıysam ne mutlu bana. Benim açımdan çok önemli olan bu ellinci yıl dönümünü dün ve bugün sizlerle kısaca paylaştığım için beni lütfen kınamayın, hoş görün. Çünkü yaş ilerliyor. Bu işin elli beşinci yılı falan olmayacak. Ne bileyim, belki elli birinci yılı bile olmaz.